Bu videoda ormanın derinliklerinde büyük bir maceraya tanık olacaksınız. Elinde devasa bir yengeçle başlayan bu Çinli adam yengeci ızgaraya atıp pişiriyor ve afiyetle yiyor. Ancak asıl ilginç olan geri sardığında bu dev yengeci nasıl yakaladığını detaylıca anlatıyor. İzlediğiniz her şey aslında büyük bir planın sonucu. Tuzak nasıl kuruldu, av nasıl gerçekleşti, hepsini öğreneceksiniz. Hazır olun, doğayla baş başa bu sıra dışı deneyimi kaçırmayın. Adam, dev yengeci nasıl yakaladığını göstermek için bizi ormanın derinliklerine götürüyor. Kendi elleriyle, basit malzemelerle nasıl etkili bir tuzak kurduğunu adım adım anlatıyor. Tahtalarla ve ormanda bulduğu malzemelerle ustalıkla kurduğu tuzağı izlerken doğayla uyum içinde çalışmanın inceliklerine tanık olacaksınız. Kamera, tuzağın kurulduğu her anı kayda alıyor. Bir gün içinde mavi renkli devasa yengeçlerin nasıl tuzağa düştüğünü ve bolca yengeç yakaladığını göreceksiniz. Sonunda yakaladığı yengeçleri arkadaşıyla birlikte afiyetle yiyor. Bu macerayı kaçırmayın. Doğanın sunduğu zenginliklerle dolu bir av günü. Adam, dev yengeci nasıl yakaladığını göstermek için bizi ormanın derinliklerine götürüyor. Kendi elleriyle, basit malzemelerle nasıl etkili bir tuzak kurduğunu adım adım anlatıyor. Tahtalarla ve ormanda bulduğu malzemelerle ustalıkla kurduğu tuzağı izlerken doğayla uyum içinde çalışmanın inceliklerine tanık olacaksınız. Kamera, tuzağın kurulduğu her anı kayda alıyor. Bir gün içinde mavi renkli devasa yengeçlerin nasıl tuzağa düştüğünü ve bolca yengeç yakaladığını göreceksiniz. Sonunda yakaladığı yengeçleri arkadaşıyla birlikte afiyetle yiyor. Bu macerayı kaçırmayın. Doğanın sunduğu zenginliklerle dolu bir av günü.